Günaydın. İki tane konu başlığıyla karşınızdayım. Bir tanesi Ali Koç'un gerçekten çıldırmasına sebebiyet verecek Mehmet Büyükekşi'nin yönetim kurulu listesi. İkincisi Galatasaray seçiminde dengelerin Dursunözbek lehine Eşref Hamamcıoğlu ve ekibi tarafından nasıl değiştirildiği. Hem kulis bilgilerini vereceğim hem Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'na girecek 8 tane üyenin ismini şimdiden. Beni takip ediyorsanız bazen haberleri görevden alınacak hakemlerde olduğu gibi 3 ay önceden öğreniyorsunuz. Bazen Göztepe'nin el değiştireceğini bir hafta önce herkesten önce öğreniyorsunuz. Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi olacak isimleri de 8 gün önceden öğrenmeye <laughs> hakkınız var. Bakalım neler değişecek. Önce Türkiye Futbol Federasyonu ile başlayalım. Biliyorsunuz Mehmet Büyükekşi çatı adayı olarak ortaya çıktı. Kulüpler Birliği toplantısında bir sunum yaptı. 200 imzanın hazır olduğunu söyledi. Ali Koç ben karşıyım Mehmet Büyükekşi'nin adaylığına dedi. Bir sonraki açıklamasında Mehmet Büyükekşi imzaların 235 olduğunu söyledi. O 35'e ulaştığını söyledi. Ben Kulüpler Birliği'nde yapılan toplantıyı öğrendim. Geçmişte aslına bakarsanız Mehmet Büyükekşi'nin adaylığına karşı olan, hatta Servet Yardımcı'nın aday olmasını isteyen kulüpler Trabzonspor, İstanbulspor, Giresunspor, Kasımpaşaspor, Adana Demirspor, Antalyaspor, Karagümrük ve hatta Beşiktaş'mış. Sivasspor ve Alanyaspor'la Servet Yardımcı'ya yakınmış. Ehvenişer olduğu için Ali Koç karşısında bile olsa Servet Yardımcı diyesiymiş. Ama Servet Yardımcı çıkamadı. Kulüpler Birliği toplantısında Ali Koç Fenerbahçe Mali Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmayı tekrarlamış ve Büyükekşi'nin adaylığının doğru olmadığını, başka bir aday bulunması gerektiğini söylemiş. En hakiki çıkışı İstanbulspor Başkanı Ecmel Sarıalioğlu yapmış. Ecmel Sarıalioğlu demiş ki, ya Mehmet Büyükekşi'nin 1,5 yıllık futbol deneyimi var. Servet Yardımcı ise 14 yıldır Türkiye Futbol Federasyonu yönetimlerinde 10 yıllık başkan vekilliği var. 4 yıldır UEFA'da yönetim kurulu üyeliği yapıyor. Servet Yardımcı nasıl yetersiz oluyor da Büyükekşi yeterli oluyor, ben anlayabilmiş değilim diyor. Ama imzalar verildi bir kere. Benim yaptığım geçen yayından sonra bir dostum aradı.
Hakan geçen seçimde Haluk Ulusoy'la Nihat Özdemir yarışırken Haluk Ulusoy'un imzaları, delegelerden aldığı imzalar geçersiz sayıldı. Mehmet Büyükekşi imzaları Kulüpler Birliği'ne getirmiş. Aynı kişiler senin seçilmen için sana oy verseler ilk atılan imzalar geçerli olduğu için sen aday bile olamazsın. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Ancak açık oy, gizli oy, açık tasnifte bir kişi 65 oyu 65 delegeden imza alıp seçime girmeyi başarabilirse seçimi kazanır <laughs> dedi. Vah, vah ki ne vah. Şimdi gelelim şeye, gerçek tabloya. İhale yok. Yabancı sınırı konusunda beklentiler var. Muhakkak Büyükekşi yapacak. Çünkü idare edecekleri insan seçiyorlar. 8+3 olacak. 21 yaş altından bir tane altyapıdan yetişmiş oyuncu oynatılma zorunluluğu kaldırılacak. 3 sene önce çıkmasına rağmen kural. Harcama limitlerinde elbet bir güzellik yapılacak. Milli takımımız 3. ligde, kulüplerimiz, büyük kulüplerimiz Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor ve diğerlerinin lokomotifliğinde UEFA'da 20. sırada ve Mehmet Büyükekşi bütün bunları çözecek. Peki Mehmet Büyükekşi bütün bunları çözecekken nasıl bir yönetim yapacak? İşte videonun başında söylediğim yere geliyorum. İsimler yavaş yavaş belli oluyor. Bu arada bir başka bilgi de vereyim. Kulüpler Birliği altyapıya yaklaşımımız nasıl olacak dediği zaman Mehmet Büyükekşi Portekiz modelini uygulamayı <laughs> düşünüyoruz demiş. Peki nasıl bir model o dediği zaman da tatminkar bir cevap verememiş. Muhakkak çok bilgili ve donanımlıdır, bu konuda kafayı yormuştur. Altyapıyla da hem kulüplerin altyapısıyla hem genç milli takımlarda da Hamit Altıntop kardeşinin ilgileneceğini söylemiş. Oysa ben Hamit Altıntop'un girip girmeyeceğinin belli olmadığını düşünüyordum ama Hamit Altıntop da futbol romantiklerinin başkan adayı olmasını dilediği Hamit Altıntop da yönetimde olmayı kabul etmiş anladığım kadarıyla. Şimdi Ali Koç niye sinirlenecek? Çünkü konuşulan eski yönetimden kimsenin olmayacağıydı. Bir, Hamit Altıntop. İki, Mehmet Baykan'ın yakın bir arkadaşı Mehmet Baykan olmayacak demesine rağmen Mehmet Baykan eski yönetimden. Ben Mehmet Baykan'ı son 5 kezdir arıyorum. Dönmediği için kendisine soramadım ama büyük ihtimalle olacak. Zaten bir duruş göstererek istifa etmişti. Çok deneyimli. O bilgileri kullanmak isteyecektir. Ali Düşmez, Trabzon kanadından Mustafa Hacıkerimoğlu ve Alkın Kalkavan eski yönetimden 5 kişi bu yönetimde olacak. Size Türkiye'de ilk kez ben duyurmuştum. Onu tekrar söyleyeyim. Galatasaray Başkanı Burak Elmas, Mehmet Büyükekşi'nin ekibinde olmayı kabul etmiş. Çok, çok büyük projeleri var çünkü Türk futbolu ile ilgili. Volkan Can, İkincilik Kulüpler Birliği Başkanı yönetime girmeyi kabul etmiş. Ve Haluk Kalyoncu. Bu 8 isim Türkiye Futbol Federasyonu'nun yönetim kurulu üyesinde görürseniz şaşırmayacağınız isimler. Geriye kaldı 7 isim. Kulüpler Birliği 25 kişilik bir isim listesi vermiş. Sevgili başkan, başkanım diyorlardır artık ona. <clears throat> Sevgili başkan, bu arkadaşlardan seçerseniz biz sizi destekleriz demişler. Bir başka söylenti de Başakşehir CEO'su Mustafa Eröğüt'ün genel sekreter olacağı, Kadir Kardeş'in görevden alınacağıyla ilgili. Ben Mustafa Eröğüt'ün çok daha iyi koşullar varken kabul etmediği bu görevi yine kabul etmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü maddi manevi böyle bir şeye ihtiyacı yok ve çok donanımlı bir insan. Tahkim kurulu Göksel Gümüşdağ'ın kontrolünde, disiplin Göksel Gümüşdağ'ın kontrolünde, bir numaralı profesyonelde Göksel Gümüşdağ'ın kader birliği yaptığı bir insan. Oh oh Göksel Gümüşdağ federasyon dizayn ediyor sözlerine müsaade etmek istemez. Çünkü gerçekten orada futbolla ilgili herkesi cebinden çıkartacak kadar teşbihte hata olmaz. Donanımı var. Ekonomik anlamda da özgürlüğü var. O yüzden ona da ihtimal vermiyorum ama söylemiş olayım. Türk futbolu için hayırlı, uğurlu olsun. İnşallah bizi 20. ligden 18. lige, 3. ligden 1. lige taşırlar. İnşallah Kulüpler Birliği'nin eline yüzüne bulaştırdığı naklen yayın ihalesine önemli adımlar atarlar. Bu arada Saran grubunun verdiği teklif 100 milyon dolardı. Ali Koç da Saran grubunun teklifini kabul edelim, bunlar bizi oyuncak ettiler diyordu. Saran grubunun verdiği rakam yayıncı kuruluşun verdiği rakama yaklaştı. Üstelik o bir de kar payı dağıtacaktı. Üstelik dolar cinsindendi. Çok yazık ettiler. Neyse, herkes layık olduğu gibi yönetilir. Şimdi geçelim Galatasaray'a. Galatasaray'da da durum aynı. Dursunözbek başkan oluyor. Neden başkan oluyor? Çünkü Eşref Hamamcıoğlu'nun o biraz üstenci bakışı, Galatasaray değerleri çok önemlidir, Galatasaray başkanlık koltuğu satılık değildir falan lafları ona seçim kaybettiriyor. Çünkü ön hazırlığı yok, çünkü finansman gücü yok, çünkü projesi eli yüzü düzgün bir projesi yok. En büyük projeleri Galatasaray Eğitim Vakfı'ndan alacakları destekle Galatasaray'ın hiçbir arazini satmadan yarışmak falan da, ama dün vakıf lansman demeyelim, sunum demeyelim, Eşref Hamamcıoğlu'nun toplantısından önce biz Galatasaray Üniversitesi, Galatasaray Lisesi ve Galatasaray İlkokulu'na hizmet etmek amacıyla kurulan Galatasaray Eğitim Vakfı her zaman olduğu gibi Galatasaray Spor Kulübü seçimlerine tarafsızlığını muhafaza etmektedir. Mülkiyeti Galatasaray Eğitim Vakfı'na ait olan Bahçeşehir arazisinin üst kullanım hakkı 2003 yılında 49 yıllığına Galatasaray Üniversitesi'ne devredilmiştir. Yani sizin Florya'yı taşıyacağınızı söylediğiniz yer Galatasaray Üniversitesi'ndir. Bırakın milleti kandırmayın demişler ama kibarca demişler. Çünkü Adnan Öztürk, Ünal Aysal'la birlikte İnan Kıraç'a gitti. İnan abi ya bütün bu sözlere rağmen Galatasaray Üniversitesi'ne devredilmiştir. O arazi Galatasaray Üniversitesi'ndir denmesine rağmen Eşref Hamamcıoğlu'nun lansmanında Eşref Hamamcıoğlu biz bu arazi Florya'yı Bahçeşehir'e taşıyacağız demiş. Nasıl olacak? Onu söylememiş. Acil ödenmesi gereken büyük rakamlar var. Onu nasıl ödeyecek? Söylememiş. Banka kredileri nasıl ödenecek? Söylememiş. Arsa satılmayacak. Galatasaray'ın değerleri, Galatasaray siyaset üstüdür falan gibi hamasi şeyleri muhtemelen söylemiş ama sportif yarışmadaki çözümlerinin ne olduğunu söylememiş. Finansal açıdan çok büyük getirisi olacağını düşündükleri Bahçeşehir'inde üniversiteye ait olduğunu öğrenmiş olduk. Yani Galatasaray Eğitim Vakfı'nın dahi değil. Yani 2-3 gün önce altyapı ve profesyonel takım tesislerini vakıf yapacak, okul yapılacak, spor lisesi yapılacak falan filan diyen, nakit problemimizi onlar çözecek diyen vakıf topu Dursun Özbek'in önüne bırakmış oldu. Çünkü gerçekten eğitim için kurulmuş bir vakfın Galatasaray Futbol Kulübü'nü yönetenlerin keyfince harcanması için para vereceğini düşünen var mı? Ben hiç sanmıyorum. Sonra çok çarpıcı bir de sunumda kısım var. Ya onu almasam olmazdı.
Galatasaray'ın oyunu diye bir görsel kullanıyor Sayın Başkan adayı. Bir dominasyon. İşte Fransızcadan dominasyon. Oyunu domine etme odaklı agresif bir oyun oynayacakmış Galatasaray. Galatasaray'ın futbol takımının oyun felsefesini de belirlemişler. 2. Topa hükmeden. 2 nokta üst üste. Süper Lig'de topa ve oyuna hükmeden bir ekol yaratacaklar. Acayip. 3. Kompakt. Kompakt, stil sahibi bir takım oluşması ve istikrarı demiş. 4. Daima zirveye. Daima Avrupa'da, ama burada bakın bir ayrıntı var. Akıllıcı şekilde yarışan ve hedef yükselten bir takım. Süper Lig'de topa ve oyuna hükmeden Galatasaray futbol takımı Avrupa'da akılcı şekilde oynamayı tercih edecek. Çünkü rakipler güçlü. Yaklaşık bir senedir adaylık çalışmaları yapan, sunumlar yapan, plan proje hazırlayan bir başkan adayının bu kadar yetersiz bir altyapı ve güçle Galatasaray başkanlığına seçilmesi büyük bir mucize olur. Galatasaray'da bu seçimden sonra bazı insanlar sadece divan kurullarında karşılaşacağımız insanlar olacak. Dursunözbek, Galatasaray üyelerinin verdiği desteğin karşılığında Galatasaray'ın borçsuzluğunu sağladıktan sonra hem onu sağlarken hem de kıt kaynakları doğru kullanmazsa Galatasaray Kulübü'ne ihanet etmiş olur. Son derece başarılı bir seçim stratejisi yönetti. Ancak çilekler iniyor dönemi bitti. Uçaklar iniyor dönemi. Eski yaptığı hataları muhakkak yapmamak zorunda. Mustafa Cengiz Başkan'a şampiyon olabileceği Fatih Terim'e kalitede bir oyuncu kadrosu bırakmıştı. Ama düşük bütçeli, düşük maaşlı oyuncularla takviye ederek özellikle altyapıda Burak Elmas'ın ve önceki başkanların ihmal ettiği yapıyı kendisi de dahil düzelterek Galatasaray'ı geleceğe götürmeli. Çünkü Galatasaray'ın başka cephanesi yok. Görüyorsunuz Galatasaray Eğitim Vakfı dünya kadar zengin ama onların işi Galatasaray Spor Kulübü değil. Görüşmek üzere, özel haberlerimle tekrar karşınızda olacağım. Hoşça kalın.